Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde montaj menüsünden düzenle komutunu göstereceğim. Bu komut yapmış olduğumuz montajın ilişkilerini düzeltmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Düzenle diyorum. Bileşen olarak tekerleğimi seçtim. Gördüğünüz gibi bana birinci ve ikinci nesnemi veriyor. Burada ilişkilerimi göstermiş oluyor. Örneğin burada eş merkezi demişiz veya teğet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi işlemi düzeltiyor veya paralel dediğimiz zaman yine aynı şekilde işlem gerçekleşiyor. Yine buradan aynı yönde veya ters yönde diyerek işlem gerçekleşiyor veya ilişkileri görüntüle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi kırmızı okları göstermiş oluyor. Bileşeni sabitle dediğim zaman ise tekerleğim olduğu yere sabitlemiş oluyor. Veya diğer ilişki olarak teğet eğri daire demiş. Burada teğet olarak vermiş. Buradan yine aralığını, offset'ini ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi düzenleyebiliyoruz. Yine aynı şekilde aynı yönde veya ters yönde diyebiliyoruz. OK dediğim anda işlemim gerçekleşiyor. Düzeltme işlemim. Düzenle komutunda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.